Meyhane.
Meyhane.
Kaşıntı.
Soba.
Ö S S.
Evet efendim, hep beraber üçten geriye doğru sayalım. Saymayanın burnu düşsün. Haydi.
Kimlik lütfen.
Kim?
Kimlik canım.
Ah!
Ya. Ya.
Ah!
Ya.
Ben sizi tanıyorum.
Recai seni Allah kahretmesin. Gittik o arkadaşların evinde kaldık. Bit mi vardı, bir şey mi vardı? Dünden beri ben uyuz uyuz kaşınıyorum ya ben. Ne yaptın ki ben?
Bebeğim, sırtımdan şu boruyu alır mısın?
Bir dakika.
Allah'ım.
Ya ne salak adamım ben ya. Yemin ederim çok salak adamım ya. Ya ben on ikilik boru almıştım, gittim arkasına otuz ikilik almışım. Hala halilülü.
Ayhan.
Ha Osman Tan, kitapçıkları gönderdiler.
Sen ne zamandan beri babana Osman Tan diye konuşuyorsun?
Aa baba.
Ne oluyor?
Hoppa!
Babacığım. Aa.
Ne onlar?
Baba. Baba.
Ya şimdi baba olduk değil mi?
Ha.
Ha.
Ee, ne haber baba? <laughs> Babacığım, e, e, arkadaşlar kitapçık çalmışlar.
Şimdi beyefendiciğim, bir arkadaş bana bakıp çıkacak.
Ha.
Anam!
Oo, oo, beni yakaladım.
Kafamda bit var, kafamda bit var, bit mi var, bit mi var, evet, e, e, e.
Yakaladım.
Bit, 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 bit.
İ, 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 Recai.
Önüm, arkam, sağım, solum soba ya. Her yer soba. Sen ne soba manyağı çıktın hatun?
Bebeğim.
Bir tane sobayı kuracağız, içinde ya kömür yakacağız ya odun yakacağız.
Bebeğim, halk nasıl yaşıyor? Biliyorsun doğduğumdan beri kaloriferli evde yaşadım. Fakat şu an nasıl sobalı evde yaşanır onu anlamak için.
Ya otuz metrekare yeri beş tane soba ısıtır mı Allah aşkına ya?
Isıtmaz mı?
Isıtır da çok ısıtır.
Çok mu ısıtır?
Fazla ısınırlar.
Hmm.
Ayhan. Arkadaşların kitapçığı mı çalmışlar?
Baba hepsini çalmış. A kitapçı, B kitapçı, C'yi, D'yi de çalmışlar.
Bu yani Ö S S'de kullanılacak soruların kitapçığı.
Evet baba.
O zaman bana Osman Tan diyebilir.
Benim kavunla peynir var, nerede? Nerede, nerede?
Canım.
Benim peynirim.
Beyefendi. Kimliğiniz var mı sizin?
Kimden bahsettiğini anlamıyorum ki.
Bu hayatım, ben birkaç tanesini eğittim.
Al bebeğim, çay demledim. Nasıl yani?
Şimdi bak buradan geçecekler. Şulaks pıt.
Aa! Aa nasıl yani? Uğraştın.
Bazılarını eğittim, evet evet evet.
Ah!
<laughs>
Hatun kökten manyak çıktı, sobanın altına giriyor, oradan ısınıyor ya.
Bebeğim üşüyorum.
Ya bebeğim çık şunun altından ya.
Niye çıkıyorum? Neden sobanın altından çıkıyorum?
Yanacaksın, solaryum mu orası? Solaryum mu orası?
Neden sobanın altında durmama ve orada ısınmama izin vermiyorsun? Hı? Hı?
Ayhan Baba.
Vay. Vay.
Ay çok baba çocuksun be.
Osman Tan. Eyvallah kardeş.
Oo, arkadaşım kim?
Suat bizim, Suat Bey, komiser Suat.
Komiser var.
Suat'cığım bir ilgilenir misin arkadaşla?
Hayır şimdi gene kimlik soracağım da kim diyecek?
Benim bir tane böyle büyüğünden, rakımız vardı büyüğünden.
Heh. Ben sana rakıyı göstereceğim şimdi.
Bana bir...
Hı.
İyi oldu Rıfkı, eve getirdiğin arkadaşını vallahi.
Allah billahi.
Oh! İyi oldu vallahi, oh!
Bak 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 eve kombi taktırmış. Kombi mi taktırdın eve?
Taktırdım eve kombi taktırdım.
Allah'ım ya. Allah'ım yarabbim. Kombi taktırdın, sürtünüp duruyor.
Come here. Hamam.
Hamam.
Ben de...
Sakın.
Duvar.
Karanlık.
Hep beraber sayıyoruz.
Merhaba. Merhaba anam. Arınmaya mı geldin sen de? Yok hayır ben.
Ya. Ya Melek Allah'ını seviyorsan kafamın dibine gelmişsin cakkıdı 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 cakkıdı. Ya yatıyorum, çıkart şunu ya. Hop.
Ah. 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 Ah yine görmedim önümü, kafamı duvara çarptım. Ah.
<laughs> Mustafa abi sen yine iyi kafanı çarpmışsın, ben altında kaldım.
Allah canını almıyor.
Richard dur gitme.
Gitmiyor.
Richard.
Karanlık bir çağa giriyoruz, farkındasın.
Nerede?
Dönem olarak.
Ha öyle.
Sen yeni yetme bir yazarsın.
Evet.
Ama ben senin kitaplarını değerlendirmek istiyorum Richard.
Tamam.
Hurt hurt.
Ee, ben de yazacağım ama e, yazamıyorum. Çünkü yazı karanlık geliyor.
Ah.
Yani karanlık düşündüğüm için yazamıyorum.
Git Richard.
Ya işte öyle. Ben de bir koca bulayım diye geldim ama ne gelen var.
Ha, koca bunda köşesi arkası, burası arınma köşesi. Yani burası bizim gibilere ait anam.
Daha arınacak bir şeyim olmadı ama siz ne konu arınıyorsunuz?
Elbet bir gün sen de aranırsın. <laughs>
Dur dur yoga yapıyorum, konsantremi bozma.
Ya Melek şurada gazete okuyorum, bari yoga yaparken çıkar şunu ağzından ya.
Yine dört duvar arasında kalmış.
Evet abi. Mustafa abi yardım et.
Ne yap? Şunu çekeyim bir dakika, şu duvarı çekeyim. Sen bu kenardan çık. Anam lastik gibi gel.
Ah, Richard, harika olmuş.
Geldi.
Sanki romanındakileri okurken yaşıyor gibiyim. Sıkıştırılmış bir adam.
Ya burası çok karanlık, korkuyorum. Sen neredesin?
Adamı görebiliyor musun?
Hiçbir şey göremiyorum ki adamı göremiyorum.
Dua mı ediyordunuz? Pardon.
Kulula Allah sevet. <laughs> Arındım.
Beni hatırladınız mı?
Aa, hatırladım seni.
Feleğin sillesinden ben de yedim be.
Çok bıdı, çok bıdı, çok bıdı, çok bıdı. Fena yemişsin, beş parmağın izi kalmış.
Na buraya vurdu.
Dur, arındırayım.
Melek Allah'ını seviyorsan bütün, bütün, bütün otobüs bize bakıyor. Ya çıkar şunu.
Ne var ya? Sakız bu sakız. Rahatsız mı oldun? Sakız!
Ulan zaman.
Sakız çiğnemiyor musunuz siz?
Aç bakayım ağzını sen.
Sakız!
Aç ağzını, al bunu la. Al bunu la. Al bunu, at, aç, at. Ah. Of.
Ya kepaze Z'le mi yazılıyordu? S'le mi yazılıyordu?
Bilmiyorum vallahi ben, benim kafama düştü duvar biraz önce.
E ben o zaman havaya yazıyorum.
Evet. Herkes.
Kuzum!
Ha gene Richard diyecek sandım da.
Neden dört dolanıyorsun?
E korkudan.
Gönül.
Seni de dört döleniyorsun dedim. Richard, artikülemi bozuyorsun.
Yine korktum.
Aydınlık bir çağa giriyoruz.
Evet.
Ne demiş Josephine Kimbir? Oku, ne demiş? yirminci sayfanın birinci paragrafı. Ne demiş Josephine Kimbir?
Dur.
Kim bilir? <laughs>
Dur, kıvrık kalmıştı. Dur, dur, Allah demiş. Şunu demiş.
Ne demiş?
Oku oku. Sonunu söyle. Oku.
Hep beraber. Allah'ım. Lütfen bizi bu yaptıklarımızdan.
Hamama senin adını vereceklermiş.
Hiç çıkmıyorum ondan mı acaba?
Evet, hiç çıkmazmış tam.
Amin.
Amin. Kabul edersen.
Of.
Melek. İyi misin?
Ben gelme, gelme.
Dilini mi kestin? Kızım sakızı atsaydın ya.
Hakkı! Şu malayı getir, duvarın arasında kaldı elim, bak yanlışlıkla onu yapıştırdım, dur. Gel ha, al şunu, kaldır onu, kaldır, elim arada kaldı. Ha. Ulan duvar bitecek, el gidecek.
Dışarı çıkmışsın sundurmaya.
Öyle.
Üşümüşsün. Şal getirdim sana Richard.
Ay, bu Richard'dan çok korkmaya başladım ben.
Richard sensin hayatım.
Kendimden korkuyorum o zaman.